Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Şanlıurfa Balıklı Göl'ün içerisinde bulunan Mevlidi Halil Camii'ni paylaşmak istiyorum. Şimdi cuma vaktine de yaklaşırken Mevlidi Halil Camii'ne doğru yürüyoruz. Mevlidi Halil Camii dergah platosu içerisinde Balıklı Göl civarında bulunuyor. Cami Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın doğum yeri olan Mevlidi Halil mağarasının yanında inşa edildiği için bu isimle anılıyor. Mevlidi Halil bir diğer ismiyle Dergah Camii'nin tarihine gelecek olursak arkadaşlar, ilk olarak bu alanda bir putperest tapınağı yapılmış. Ancak Yahudilik döneminde aynı bölgede bir havra olduğu düşünülmektedir. Hristiyanlığın hüküm sürdüğü ilk yıllarda gene bu alan üzerinde adına Hristiyanlar Kilisesi denilen bir kilise yapılmış. Bizans dönemine gelindiğinde ise Urfa Ayasofya'sı adı verilen bina inşa edilmiş. Bölgenin geçirdiği son değişim Osmanlı döneminde yaşanmış ve bin beş yüz yirmi üç yılında Muhammed Salih Paşa'nın talimatıyla bu alana Şanlıurfa Dergah Camii yani Mevlidi Halil Camii yaptırılmıştır.
Rastgele gelişiyorlar. Ama öyle bir bilim ki, öyle bir teknoloji ki.
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu mağaranın hemen yanında büyük din alimi olan Bediüzzaman Said Nursi'nin vefat ettikten sonra ilk defnedildiği mezarı da burada bulunuyor. Burada onu görüyorsunuz arkadaşlar.
Aa, yazıyor Bediüzzaman Said.
Geçen turda, geçen GAP turunda Halfeti tekneye binmiştik ya. Orada, orada kaptırdınız. Uçtu. Sonra Nursi'nin ilk defnedildiği yer. Şu anki defn, yani mezarın nerede olduğunu bilmiyoruz ama ilk defnedildiği yer burası. O yüzden hani burayı gösteriyorum. Buranın arkası Hazreti İbrahim'in doğduğu mağara.
Mevlidi Halil Camii ve Mevlidi Halil Mağarası arasında bulunan duvarı geçiyoruz şimdi arkadaşlar. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu mağarayı gezecektik fakat cuma vaktine denk geldiğimiz için kapatmış oldular. Videomu sonuna kadar izlerseniz Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu mağarayı da görüntülerini de görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mevlidi Halil Mağarası çok büyük bir dağın eteğinde bulunuyor. Urfa Kalesi'nin de batısında yer alıyor.
Mevlidi Halil Camii tarihte birçok onarımdan geçmiş. Son olarak caminin avlu kısmına Urfalı Ahmet Bican Paşa ve Derviş Musa tarafından eklentiler yapılmış. Ve bin dokuz yüz elli bir yılında halkın da maddi desteğiyle restore edilerek bugün sahip olduğu görüntüye kavuşmuş. Cuma vakitlerinde Mevlidi Camii'nin içerisinde ve avlusunda bayanların bulunması yasak olduğundan görevliler bizi dışarı çıkardılar arkadaşlar. Ben de eşimi beklediğim bu süre zarfında biraz Balıklı Göl'ün çevresini ve etrafta bulunan güzel manevi yapıları keşfe çıktım. Cuma namazının kılınmasını beklerken arkadaşlar bir de Mevlidi Halil Camii'nin arka tarafına biraz geçmek istedim. Şimdi size oraları da göstermek istiyorum. Böyle Balıklı Göl'ün çevresinde görmüş olduğumuz o tepede, tepeye doğru çıkarken daha doğrusu böyle mağara kafeler var. Çok enteresan, değişik bir ortamlı var. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu mağara bu caminin avlusunda arkadaşlar. Mevlidi Halil Camii'nin içinde. Şu an cuma namazı vakti. Bayanları içeri almıyorlar diye biz de şimdi, daha doğrusu ben bekliyorum. Henüz mağaraya girmedim. Arka tarafında böyle çok sık aralıklarla böyle bir mezarlık var. Cemaat de dağılıyor. Cami cemaati dağıldığı gibi ben de kendimi Mevlidi Halil Camii'nin avlusunda buldum arkadaşlar. Çok vakit kaybetmek istemedim. Çok uzun bir sıra oluyor çünkü Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu mağaranın girişinde.
Mevlidi Halil Mağarası'na girişler ücretsiz arkadaşlar. Dini turizm açısından çok önemli bir yere sahip. Yöre halkı tarafından Mevlidi Halil Mağarası'ndan çıkan kaynak suyun zemzemden sonraki en kutlu su olduğuna inanılıyor ve şifa dağıttığına inanılıyor. Bu nedenle ziyaretçiler suyu içer ve şişeleriyle alıp götürürler. Mağara günümüzde elektrik ile aydınlatılmakta ve temiz tutulmaktadır. İçeri girdiğinizde seccadeler, dini kitaplar ve mağaranın sakin atmosferi dikkat çekiyor. Mağara aynı zamanda düzenli olarak bakım görerek ziyaretçiler için hazır hale de getiriliyor. Hazreti İbrahim, İslam, Hristiyanlık ve Yahudilik dinlerinde büyük bir peygamber olarak kabul edilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hepinize tekrardan hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.